3000 yıllık mucize. Kızıldeniz sahilinde toprak altından çıkarılan Firavun'un mumyasız, hiç bozulmamış cesedi. Musa Aleyhisselam'ın İsrailoğullarını selametle içinden geçirip karaya çıkardığı, Firavun'la ordularının içinde boğuldukları deniz, Kulzum denizi olup 3. iklimde 56 derece 30 dakika boylamda 28 derece 20 dakika enlemde bulunan ve Kızıldeniz'in Suais, diğer adıyla Süveyş körfezini oluşturan kesimi idi. Deniz sahilindeki Kulzum şehri ile Mısır'ın arası 3 günlüktür. Kulzum, Mısır'la Mekke arasında Tur Dağı'na yakın eski ve harap bir beldenin ismi olup yerine Süveyş şehri kurulmuştur. Süveyş denizi de denilen Kulzum denizine de giren ve binenlerin çoğunu yuttuğu için Kulzum ismi verilmiştir. İngiliz araştırma ekiplerince Kızıldeniz sahilinde toprak altından çıkarılıp Londra British Müzesi'nde teşhir edilen ve denizde boğulan Firavun'a ait olması kuvvetle muhtemel bulunan mumyasız, hiç bozulmamış ceset hakkında Zafer Dergisi'nin Mayıs 1983 tarihli 77. sayısında yayınlanan Londra'daki ünlü British Müzesi'ni gezenlerin hayret ve dikkatle izledikleri bir bölüm vardır. Mumyalar bölümü. Bu bölümdeki en dikkat çekici ceset ise cam bir fanus içinde bulunan ve secde vaziyetinde duran bir insana aittir. Bu cesedin bütün organları tamdır. Hatta başındaki sararmış saçları ile sakalları dahi rahatlıkla görülebilmektedir. Cesedin en hayret verici özelliği ise mumyalanmamış oluşudur. Bilindiği gibi mumyalanmış cesetlerin iç organlarından bazıları çıkarılmış ve diğer kısımları ilaçlanmış durumdadır. Oysa ki bu cesede el sürülmemiş ve hiçbir kimyevi muamele yapılmamıştır. Acaba cesetlerin birkaç haftada tamamen bozulduğu bilinen bir gerçek iken bu ceset nasıl olmuş da 30 asır boyunca çürümemiştir, dağılmamıştır? Ve mumyaların dahi zamanla bozulduğu bilinen dünyada bir eşi daha bulunmayan bu cesedin bozulmamasındaki sır nedir? Bu sırrın çözümünü mukaddes kitabımız Kur'an'a bırakıyor ve 1400 sene öncesinden bildirilen ve günümüzde açıklığa kavuşan bu hadiseyi ayetlere dayandırarak açıklıyoruz. Hadisenin anlatıldığı ayet-i kerimelerin numaralarını tek tek verecek ve bunların meallerini kelimesi kelimesine aktaracağız. Böylelikle mukaddes kitabımızın büyük bir mucize olduğu bir kez daha gösterilmiş olacaktır. Ele alacağımız ayetler Hz. Musa Aleyhisselam'ın Firavun ile olan mücadelesini ibretli bir şekilde gözler önüne sermektedir. Hz. Musa Aleyhisselam M.Ö. 1200 yıllarında yaşamış, ve hayır ile şer arasındaki mücadele onun zamanında da devam etmiştir. Bilindiği gibi Firavun onun can düşmanıdır. Bir rüyasında doğacak bir erkek çocuğun kendisini öldürüp saltanatına son vereceğini gören Firavun, yeni doğan bütün erkek çocukların öldürülmesini emretmiş. Fakat Allah Hazreti Musa Aleyhisselam'ı muhafaza ederek ileri yaşlarda peygamberlikle şereflendirmiştir. Firavun'un Hazreti Musa Aleyhisselam ile onun mücadelesi onun peygamber olmasından sonra daha da hız kazanır. Firavun Hazreti Musa Aleyhisselam ile ona iman eden Beni İsrail kabilelerine pek çok eza ve cefaya başlamıştı. Bunun üzerine Hazreti Musa Aleyhisselam ve ona tabi olanların Mısır'dan çıkıp gitmelerine taraf-ı ilahiden müsaade verildi. Bundan haberdar olan Firavun pek kuvvetli bir ordu ile bunları takibe başladı. Hazreti Musa Aleyhisselam bu takipten kurtulmak için Cenab-ı Hakk'ın şevkiyle Kızıldeniz kenarına kadar gelmişti. Önlerinde düşman gibi deniz, arkalarında da deniz gibi düşman vardı. İşte bu dehşetli vaziyetteyken Allah'ın emriyle Hazreti Musa Aleyhisselam asasını denize vurdu. O anda bir mucize olarak deniz yarıldı ve açılan yoldan geçerek selamet sahiline ulaştılar. Firavun ve askerleri İsrailoğullarını takip ederken denizin ayrılmış olan sularını dehşetle görmüşler. Fakat kin ve düşmanlıklarından dolayı bir anlık tereddütten sonra onlar da deniz içinde açılan yola girerek takibe devam etmişlerdi. Ancak denizin ayrılmış olan suları tekrar birleşmeye başlamış ve deniz sonunda Firavun'la birlikte bütün ordusu tek bir kişi dahi kurtulamadan sulara gömülmüştür. Yine aynı mealde olan Yunus suresinin 90. ayeti aynen şöyledir. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve askerleri haksızlık ve düşmanlıkla artlarına düştüler. Firavun boğulacağı anda İsrailoğullarının iman ettiğinden başka Allah olmadığına inandım, artık ben de Müslümanlardanım dedi. Fakat Cenab-ı Hak Firavun'un imanını kabul etmemiş ve ona Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla şöyle hitap buyurmuştur. Ona şimdi mi inandın? Daha önce baş kaldırmış ve bozgunculuk etmiştin dendi. Yine aynı surenin 92. ayetinde ise şöyle buyurulmaktadır. Fel yevme müneccike bi bedenik. Suda gark olan Firavun'a der. Bugün senin gark olan boğulan cesedine necat yani kurtuluş vereceğim. Ta ki senden geridekilere bir ibret olsun ve şüphe yok ki Nas'tan, insanlardan birçokları bizim ayetlerimizden, delillerimizden elbette gafildirler. Evet, Kur'an haktır ve hakikattir ve hiçbir hükmü yanlış çıkmamıştır. Ayetlerde gayet bariz bir şekilde belirtilen Firavun hadisesi de bunun bir başka örneğidir. Çünkü aradan asırlar geçmiş ve dünyada bir başka eşi bulunmayan o ceset 3000 yıllık bir mucizeyi gözler önüne sermek üzere asrımızın sahillerine 92. ayette belirtilen yere atılmıştır. Cesedin bulunduğu yer son derece dikkat çekicidir ve bu mucizenin ispatı için başlı başına bir delildir. Çünkü ceset hadisenin meydana geldiği yerde Kızıldeniz'in kenarında bulunmuş ve onu kızgın kumlar arasından çıkaran İngiliz araştırma ekibi tarafından ülkelerine götürülmüştür. Ayet ve tefsirlerde seni deniz kenarında bir köşeye atacağız, cesedini tam noksansız ve bozulmamış halde çıplak ve elbisesiz olarak senden asırlar sonra geleceklere ibret olmak üzere koruyacağız. Ayet ve tefsirlerde Firavun cesedinin tam olacağının bildirilmesi onun mumyalanmamış durumda olacağını da ispat etmektedir. Çünkü mumyalanmış cesetlerin iç organları eksiktir. O halde bir benzeri daha bulunmayan bu ceset ayet ve tefsirlere bu noktadan da uygunluk arz etmektedir. Evet, bir cesedin 3000 yıl muhafaza edilmesi, mukaddes kitabımızın sahibi olan Rabbimizin kudretine elbette ağır gelmeyecektir. Ancak bizler o secde vaziyetindeki cesetten ibret almalı ve Rabbimizin kudreti karşısında secdeye varmalıyız. Değerli kardeşlerim, Musa Aleyhisselam'ın İsrailoğullarını selametle geçirdiği ve Firavun'la ordularının içinde boğuldukları denizi ve Kızıldeniz sahilinde toprak altından çıkarılan Firavun'un mumyasız hiç bozulmamış cesediyle ilgili bir çalışmayı sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.